Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan orantı konusundan ters orantıyı anlatacağız. Yani orantı çeşitlerinden önceki videomuzda doğru orantıyı anlatmıştık. Şimdi de ters orantıyı anlatacağız. Hadi başlayalım. Ters orantı iki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri aynı oranda artıyorsa bu iki çokluk ters orantılıdır. Eğer doğru orantıyı hatırlarsanız arkadaşlar, birisi artarken diğeri de artıyordu aynı doğrultuda veya biri azalırken diğeri de azalıyordu. Burada ise birbirinin tersine hareket ediyorlar. Birisi artarken diğeri tersine azalıyor ve şu çok önemli, oranları aynı olması gerekiyor. Mesela birisi 6 katına çıkıyorsa öbürü 6'ya bölünmesi gerekiyor. Yani tersine. Örneğin işçi sayısı ile işin bitirilme süresi. Şimdi ne kadar çok işçimiz varsa, bakın ne kadar çok işçimiz varsa süre o kadar kısa, yani iş o kadar kısa sürede bitirilir. Burada bir ters orantı vardır. Musluk sayısı ile havuzun dolma süresi. Mesela bir havuzu bir musluğun doldurmasıyla işte birden fazla 10 tane musluğun doldurması mesela daha kısa sürede doldurur. Yani musluk sayısı ile havuzun dolma süresi ters orantılıdır. Bir aracın hızı ile hedefe varış süresi. Araba ne kadar hızlı olursa gideceği yere daha kısa sürede varır. Yani burada ne var? Ters orantı var arkadaşlar. Mesela araç ile işte aracın benzin miktarı ile gittiği yol doğru orantıydı. Ne kadar çok benzin varsa o kadar çok yol gidiyordu. Ama ne kadar hızlıysa o kadar kısa sürede, bakın süre ters orantılıdır. Şimdi doğru orantı ve ters orantı aslında kolay bir konudur ama işte verilen soruda size orantının çeşidi söylenmez. Yani soruda hangi orantı çeşidi olduğunu sizin kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Onu belirledikten sonra gerisi kolay arkadaşlar. Bir tane örneğimiz var. Bir duvarı bir işçi 6 günde örebiliyor. Aynı boyuttaki duvarı iki işçi 3 günde örebildiğine göre işçi sayısı ile işin bitirilme süresi ters orantılı olup olmadığını inceleyelim. Burada da yine aynı birimleri alt alta yazarsanız daha net görürsünüz arkadaşlar. Bir işçi 6 günde, iki işçi 3 günde. Şimdi işçi sayısı 2 katına çıkmış. Bakın burası 2 katına çıkarsa burası ne olması gerekiyor? 2'ye bölünmesi gerekiyor. Evet, burada ne var? 2'ye bölünmüş. İşçi sayısı 2 katına çıkarsa işin bitirilme süresi yarıya iniyor. Çokluklardan biri artarken diğeri aynı oranda, bakın bu bilgi önemli. Oran aynı olması gerekiyor. Azaldığına göre bu iki çokluk ters orantılıdır diyoruz. Başka bir örnek, 20 kişiye 10 gün yetecek yemek 60 kişiye 3 gün yettiğine göre kişi sayısı ile yemeğin yetme süresinin ters orantılı olup olmadığını inceleyelim demiş. Şimdi arkadaşlar, kişi ne kadar çok olursa yemek daha kısa sürede biter, öyle düşünün, veya ne kadar az kişi olursa daha uzun süre o yemek yenir gibi düşünün.
Yani burada bir ters orantı var gibi ama oranı aynı mı ona bakmak lazım. 20 kişiye 10 gün yetiyor. 60 kişiye 3 gün yetiyor. Burada 3'e bölünmüş. Pardon, 3 ile çarpılmış. 3 katına çıkmış. Burada da ne olması gerekiyordu? 3'e bölünmesi gerekiyordu. Kişi sayısı 3 katına çıkıyor. Yemeğe yetme süresi çeyreğin, yani yaklaşık çeyreğine iniyor. Çokluklardan biri artarken diğeri aynı oranda azalmadığı için, bakın tam biri artıyor biri azalıyor ama oran aynı olmadığı için bu iki çokluk ters orantılı değildir diyoruz. Yani biri artıp birinin azalması dışında bir de aynı oranda artması ve azalması gerekiyor. Başka bir soru diyor ki bir kamyon belirli bir mesafeyi 80 km bölü saat hızla 4 saatte gidiyor. 40 km bölü saat hızla 8 saatte alıyorsa diyor, işte aynı yoldan bahsediyor. Yapılan hızla alınan yol ters orantılı olup olmadığını belirleyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar alt alta yazalım. 80 km hızla 80 km, işte 80 km bölü saat hızla ne yapıyor? 4 saatte. 40 km hızla 40 km bölü saat hızla 8 saatte diyor. Burası 4 saat. Burası da 8 saat. Şimdi arkadaşlar burada ters orantı olup olmadığını araştıracağız. Hızını ne yapmış? Azaltmış. Tam burasına eksi diyelim. Süre ne olmuş? Artmış. Peki yani biri artarken biri azalmış. 80 nasıl azaltmış? Hızı yarıya inmiş, 2'ye bölmüş. Süre ne olmuş? 2 katına çıkmış. Burada ne vardır arkadaşlar? Aynı oranda olduğu için burada bir ters orantı vardır diyebiliriz. Evet. Diğer sorumuz, bir havuzu 6 musluk 10 saatte doldururken hemen alt alta yazalım. İşte 6 M diyelim musluk 10 saatte. 10 saat. 24 musluk. 24 musluk. 24 musluk 5 saatte. 5 saatte doldurduğuna göre musluk sayısıyla havuzun dolma süresinin ters orantılı olup olmadığını belirleyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar musluk sayısı kaç katına çıkmış? 4 katına çıkmış. O zaman buranın ne olması gerekiyor? 4'e bölünmesi gerekiyor. Ama biz onu 4'e bölersek ne olurdu? 2,5 olurdu. Burada kaç yazmış? 5 yazmış. Burada ne yapmış? 2'ye bölmüş. Tamam, birisi artmış, birisi azalmış ama aynı oranda olmadığı için burada ters orantı yoktur diyoruz.
Evet, diğer bir bilgi var burada. Diyor ki ters orantılı iki çokluğun birbiri ile çarpımı sabit bir sayıdır. Mesela doğru orantıda da bir sabit sayı vardı. Orantı sabitiydi. Burada da ondan bahsediyor. Boş bir havuzu bir musluk tek başına 120 dakikada doldurabilmektedir. Bakın bir tane musluk. Musluk sayısıyla havuzun dolma süresi arasındaki ilişkiyi inceleyelim. Bir tane musluk 120 dakikada dolduruyorsa iki musluk 60 dakikada, 4 musluk daha kısa sürede, bakın musluk sayısı arttıkça süre azalıyor. 8 musluk 15 dakikada doldurur. Şimdi musluk sayılarıyla havuzun dolma sürelerini çarpalım. 1 ile 120'yi çarpmış, 2 ile 60'ı çarpmış, 4 ile 30'u çarpmış, 8 ile 15'i ve hepsinin çarpımı 120'dir. Gördüğünüz gibi ters orantılı çokluklar nedir? Çarpımı sabittir. Biz buna ne diyoruz? Yine orantı sabiti diyoruz. Bakın doğru orantıda bölerek yazıyorduk. Ters orantıda çarparak yazıyoruz. Diyor ki A ile B ters orantılıdır. A 8 iken B 9 ise A 6 iken B kaçtır? Bakın A ile B ters orantılıysa nasıl yazılıyor? A çarpı B şeklinde yazılıyor. Buradan 6 ise şimdi 9 kere 8 72. 6 ile neyi çarpayım ki? 72 yapsın arkadaşlar. Neyi çarparız? 72'yi 6'ya bölersek neyle çarpılacağımızı bulabiliriz. 12 ile çarparsam ne olur? Ters orantı olur. Birkaç soruda birlikte çözelim. Diyor ki x ile y ters orantılıdır. Şimdi bunu duyduğumuz anda hemen nasıl yazıyoruz? X çarpı y şeklinde yazıyoruz. Eğer doğru orantı deseydi x bölü y şeklinde yazacaktık. X 2 iken 2 çarpı y 9 çarpı 9 diyoruz. Sonra y 6 iken, yani x belli değil, x kaçtır diyor? X çarpı 6. Burası ne yapar arkadaşlar? 2 kere 9 18. Burası 6x. 6'yı buraya bölü olarak gönderiyorum. 18'i 6'ya bölersem x eşittir 3 yapıyor diyoruz. Bakın 3 kere 6 18, 2 kere 9 18 oluyor. Evet, başka bir soru. Diyor ki A ile B eksi 1 ters orantılıdır. Hemen ne yazıyoruz? A çarpı B eksi 1 yazıyoruz. Buradan A 10 iken şimdi A yerine 10 yazdım. B 9, 9'dan 1'i çıkartmam gerekiyor. Ne olur? 8 eşittir. Sonra diyor ki A 16 iken A yerine 16 yazıyorum. B kaçtır diyor. Bakın burası B değil, burası B eksi 1. Yani işlemi B eksi 1 üzerinden giderek bulmam gerekiyor. 10 ile 8'i çarparsam 80 eşittir 16 çarpı B eksi 1. Şimdi ya dağıtabiliriz ya da arkadaşlar bu 16'yı direkt buraya bölü olarak atabilirim. 80 16'ya bölersem ne yapar? 5 yapar. 5 eşittir B eksi 1.
Eksi 1'i bu tarafa gönderdik. Ne oldu? Artı 1 oldu. 5 1 daha 6 yapar. Yani B'nin değeri kaçmış? 6'ymış diyebiliriz. Evet. Son sorumuz diyor ki aşağıdaki tablolarda verilen çokluklar ters orantılı olduğuna göre boşlukları doldurunuz. Bakın orantı çeşidi bizim için önemli. Ters orantı ise çarpmam gerekiyor. Burayı çarpınca ne yaptı? 80 yaptı. Şimdi 5 ile neyi çarpayım ki 80 olsun? 16 çarparsam ne olur? 80 olur. Bakın 6 kere 5 30, elde var 3, 5 kere 1 3 daha 8. Şimdi 8'de neyi çarpayım ki 80 olsun? 10 ile çarparsam yine 80 olur. Ve burayı da ne yapmam gerekir? 4 ile çarparsam 4 çarpı 20 80 olur. Geri bölerek de bulabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar ters orantı ise çarpımına bakıyorum. 60. Ben buraya öyle bir sayı yazacağım ki çarpınca 60 olacak. Ne olabilir burası? 20 olur. Çarparsam 60 olur. Yine burası kaç olması gerekir? 4 olması gerekir. 15 ile 4'ü çarparsam 60 olur. Burası da ne olması gerekir? 10, 6 ile 10'u çarparsam 60 olur. Bakın ters orantı dediği için A çarpı B şeklinde düşünerek soruyu çözdüm. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan orantı çeşitlerinden ters orantıyı anlattık. Orantı sabitinden bahsettik ve bununla ilgili soru çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.